Hey, selam. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda yeni bölümler ve tarihlerinden bahsedeceğim. Ama öncelikle daha fazla mucize için like atıp kanalıma abone olmayı ve videolarımdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Öncelikle bölümler 24 ve 31 Temmuz'da yayınlanacak. Ama Disney Amerika'da. Ama Disney Channel Almanya ve Globe bölümleri daha erken de yayınlayabilir. Çünkü zaten Disney Amerika bölümleri geç yayınlıyor. Neyse, şimdi ise bölümlerin isimlerini ve neler olabileceği hakkında fikirlerimi söyleyeceğim. 14. bölüm His Canavarı Baloncu. Bölüm 24 Temmuz'da Disney Amerika'da yayınlanacak. Ama bence Globe daha erken yayınlar. Bölümde muhtemelen Nino'nun baloncu yani akumalanmış halinin his canavarını göreceğiz. 17. bölüm Rocketeer. Bu bölüm 31 Temmuz'da yayınlanacak. Bölüm hakkında hiçbir fikrim yok. 9. bölüm Gabriel Agreste. Bu bölüm hakkında sadece 9. bölüm olduğu biliniyor. Bu bölümde bence şunlar olabilir. Gabriel'ın geçmişini görebiliriz. Mucizeleri nasıl bulduğunu, Emily ile nasıl tanıştığını, Natalie ile nasıl tanıştığını, Emily'nin ve kendisinin mucizeleri nasıl kullandığını ve Emily'nin neden öldüğünü, ama bence ölmedi, sonsuz uykuda. Ve Gabriel onu uyandırmak için Uğur Böceği ile Kara Kedi mucizelerini birleştirerek onun hayata dönmesini ya da uyanmasını dileyecek. Bir de o yattığı yer Emily'yi hayatta tutuyor olabilir. Eğer ölmediyse, uykudaysa bedeli ise Adrian'ın ölmesi ya da Emily gibi olması olabilir. İnşallah böyle bir şey olmaz. 5. bölüm Psikomedyen. Bu bölümde bence Gagator gibi olabilir. İkinci sezonda iptal edilen bölüm bu bölümde olabilir. 10. bölüm Mega Sülük. Bölüm hakkında hiçbir şey bilinmiyor. Bu bölümün ismine bakınca sanki Jackstone'un timsahı akumalanacakmış gibi. Ama bence olmaz. Çünkü timsahların duyguları yok. Jackstone akumalandığında sadece his canavarı olabilir. Ve bence bu bölümde Jackstone akumalanacak. Çünkü sadece bir kere akumalandı. Ama sadece Jacket değil. Luca'nın annesiyle beraber akumalanacaklar ve bu bölümde Juleka'nın kaplan mucizesini alacağı söyleniyor. Ve evet, alabilir. Annesi ve babasını kurtarmak isteyebilir. Ve Juleka'nın dönüşmüş hali ise böyle. Peki sizin fikirleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mucizevi kalın, hoşça kalın.